Utku, Utku, Okan, onu unut. Okan, onu unut. Onlu, koku, onun. Onlu, koku, onun. Utku, beş, konu, anlat. Utku, beş, konu, anlat. İnal, ona, konuk ol. İnal, ona, konuk ol. Unlu, keki, kokla. Unlu, keki, kokla. Tekrar edelim. Utku, Okan, onu unut. Onlu, koku, onun. Utku, beş, konu, anlat. İnal, ona, konuk ol. Unlu, keki, kokla. Utku, Utku, Okan, onu unut. Okan, onu unut. Onlu, koku, onun. Onlu, koku, onun. Utku, beş, konu, anlat. Utku, beş, konu, anlat. İnal, ona, konuk ol. İnal, ona, konuk ol. Unlu, keki, Kokla. Unlu keki kokla. Tekrar edelim. Utku. Okan onu unut. Onlu koku onun. Utku beş. Konu anlat. İnal ona konuk ol. Unlu keki kokla.